Arkadaşlar, konunun kendini öğrenmek kadar geçişleri de yapabilmemiz önemli. Şimdi elimizde Türkçe ifadeler var. Ben bunları Perfect Continuous'la nasıl ifade edeceğim bunu inceleyeceğiz. Türkçe örneklerden gideceğiz. İlk örneğimizde bakalım. Sabahtan beri aptalca bir şeyden şikayet ediyorsun. Lütfen konuyu değiştir artık. Bakın arkadaşlar, cümlelerde bize sarıyla işaretlediğim kısımların hepsi şunu söylüyor. Kulağımıza bir şimdiki zaman cümlesi gibi geliyor, doğru mu? Hepsinde yor var. Şikayet ediyorsun, karşılaştırıyorum, kulak tıkıyor. Hepsinde yor var. İlk aklıma gelen şimdiki zaman kullanmak ama bakın hepsinde süreç de var. Süreç varsa şimdiki zaman işimi görmeyecek. Hemen present perfect continuous'a geçiş yapmak durumundayım. Sabahtan beri, since morning. Zaten elimde ne var? Bir zaman süreci oluştu bakın. Sabahtan beri dediğim için zaten perfect ifadeleri istediği belli. Since var içinde. Aptalca bir şeyden şikayet ediyorsun. Kim şikayet ediyor? Sen. You have been complaining. Sen şikayet ediyorsun. Neden şikayet ediyorsun? About something stupid. Aptalca bir şey. Something stupid. Bu konuda da ayrı bir video çekeceğim sizin için. Something, someone, nothing bu tarz ifadelerden sonra arkadaşlar biz sıfatı önüne değil sonuna yazıyoruz. Ayrı bir video göreceğiz. You have been complaining about something stupid since morning. Zaman ifadesini de en sona yazıyorduk. Sabahtan beri. Çünkü bu şikayet etme hali sabahtan başladı, aralıksız sürdü, hala devam ediyor. Bu yüzden bu sürecin tamamını anlatabilmek için Perfect Continuous'e geçtim. Sadece şu anda şikayet ediyor deseydim şimdiki zamanla söylerdim. Lütfen konuyu değiştir artık. Bakın burada da bir emir cümlesi var. Her ne kadar lütfen dese de yumuşatsa da bir emir cümlesi var. Tıpkı buraya gel der gibi. Please change. Lütfen değiştir. Lütfen konuyu değiştir. Please change. Neyi değiştir? The topic. Topic arkadaşlar bir konu, yani tartışma konusu şeklinde. Please change the topic. Lütfen konuyu değiştir. Saatlerdir bu görüntüleri karşılaştırıyorum ancak henüz bir fark bulamadım. Arkadaşlar yedi farkı bulun şeklinde bulmacalar olur. Önümde öyle bir şey var diyelim ki. Ben şikayet ediyorum artık ya, sabahtan beri saatlerdir bunları karşılaştırıyorum, henüz bir fark bulamadım. Bakın iki gördüğümüz konunun birleşimi. Henüz bir fark bulamadım. Henüz neydi? Yet. Doğru mu arkadaşlar? Yet varsa present perfect simple'ı kullanıyordum. Ve bir önceki cümlenin ön kısmında ise saatlerdir karşılaştırıyorum. Yani devam eden bir eylem var ama saatlerdir devam ediyor. Present perfect continuous'la yapacağım o kısmı da. Kim karşılaştırıyor? Ben. I have been comparing. Compare arkadaşlar kıyaslamak, karşılaştırmak demek.
I have been comparing these images. I have been comparing these images for hours. Saatlerdir kıyaslıyorum, karşılaştırıyorum. Fakat, but, ancak, fakat, but I haven't noticed any difference yet. Hiçbir fark fark edemedim, bulamadım. Ya da I haven't found any difference yet. Any differences yet. Şu ana kadar herhangi bir fark bulamadım ya da fark edemedim. Notice ya da find fiillerini kullanabiliriz. Cevap anahtarından videonun sonunda cümlelerin yazılışlarını kontrol edebilirsiniz. Son örneğimize bakalım. Müşterimiz başından beri uyarılarımıza kulak tıkıyor. Bakın başından beri süreç ifadesi since'li bir ifade var. Ve yor eki var. Hala devam ediyor. Geçmişte başlamış, hala devam ediyor. Demek ki present perfect continuous kullanacağım. Şu ana kadar hiçbir önlem almadı. Bakın burada da perfect simple var. Present perfect simple var. Neden? Şu ana kadar diyor. Up to now ya da nasıl diyorduk? So far, up to now, until now. Bunların hepsi şu ana kadar demekti ve perfect tense'i gösteriyordu bize. Kim kulak tıkıyor? Müşterimiz. Öznemiz belli. Our client. Kulak tıkamak ne demek? Turn a deaf ear. Bir güzel bir deyim, bir kalıp. Peki bunu perfect continuous'a çevirelim. Our client has been turning a deaf ear. Neye kulak tıkıyor peki? To our warnings. Bizim uyarılarımıza since the beginning. Başından beri. Zaman ifadesini hep en sona atıyordum. Since the beginning. Başından beri. Ee, videonun sonunda cevap anahtarından yazılışlarını tekrar kontrol edebilirsiniz. İkinci kısım. Şu ana kadar hiçbir önlem almadı. Kim? O. He ya da she'den bir tanesi. He has not taken any measures so far. İstiyorsam up to now da kullanabilirim ya da until now. He ya da she öznem. Çünkü kim almadı? O. Yani müşteri. Our client ya da he, she has not taken. Take almak, take measure önlem almak demek. Hiçbir önlem almadığı dediğimiz için olumsuz yazıyorum. Our client has not taken any measures so far, up to now, until now istediğimi yazabilirim. Demek ki arkadaşlar şu an ağzımdan yorlu bir cümle çıkıyor ama tek kastım şu anda olduğu değil, geçmişten beri olmaya devam ediyor. Yani makta mekte. Bunların hepsini makta mekte ile de söyleyebiliyorum. Doğru mu? Sabahtan beri aptalca bir şeyden şikayet etmektesin. Kes şunu. Saatlerdir bu görüntüleri karşılaştırmaktayım ama hiçbir şey bulamadım.
Müşterilerimiz başından beri, müşterimiz başın, başından beri uyarılarımıza kulak tıkamakta. Bakın zaten makta mekte geçmişle şu anın birleşimini bana vurguluyor. İstediğiniz gibi çevirip anlayabilirsiniz. Sadece zaman vurgusunu kaçırmayalım. Hemen aklımız perfect'e gitsin. Hala devam ediyor. Yorlu bir kısmı varsa present perfect continuous kullanacağım. Ama şu ana kadar hiçbir önlem almadı. Bu cümlede olduğu gibi süreç belirtiyorum ama böyle sürekli devam eden bir eylem yok. Bu durumda da present perfect simple kullandım. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar yine zamanlarla ilgili konularımıza devam edeceğiz.